Merhabalar.
Nereye?
Ben Murat Bey'e geldim ama
Sen de kimsin?
ben Kazım Bulut.
Randevun var mı kardeşim?
Yok, ben adresi başkasından aldım.
Kimden aldın?
Cevdet, Leblebici Cevdet.
Ben öyle birini tanımıyorum.
Abi bir sorsanız.
Alo. Burada biri var. Murat Bey'e gelmiş. Leblebici Cevdet yollamış. Niye geldin kardeşim sen?
Abi şimdi benim ufak bir alacağım var. Biz adamlara verdik, bize geri vermiyor. Ben aslen terlik işiyle uğraşıyorum.
Bu ufak bir tahsilat işi. Ne kadar?
200 milyar.
200 milyar. Tamam abi.
Abi çok mağdurum ya.
Kadir. Arkadaşı patrona götür.
Teşekkür ederim.
Bir dakika. Üstünü arayalım. Geç.
Eyvallah, sağ ol. Eyvallah. Buradan. Eyvallah. Kaçıncı kat?
Sana ne lan? Geç bakalım.
Tabii abi. Sakın kıpırdama.
Yanlış yapıyor. Buradan sağ çıkamazsın.
Murat'ın odası nerede?
Bu tarafta.
Sakın bir numara yapma.
Gerekeni yapın. Kafasına sıkın.
Bırak lan! Bırak!
Ne ulan bu gürültü?
Bırak ulan! Bırak ulan be!
Kim ulan bu?
Ben Ömer Yelkenci. Kısaca serseri.
Ne diyorsun ulan?
Sen kim oluyorsun da benim aileme, anneme, kardeşime köpeklerini yolluyorsun? Evimi yaktırıp yıktırıyorsun ulan!
Hangi evden bahsediyorsun sen?
Ver sana adını. Şu Haluk Atakan davası. Hani Sümer'den uzak durmamışsın.
He, şu bizim Haluk'un meselesi.
Bırak ulan, bırak be!
Kırın ulan kafasını gözünü.
Ne?
Bugün olmazsa yarın. Yarın olmazsa öbür gün hesabını soracağım senden. Soracağım lan sana.
Götürün şunu.
Hesabını soracağım. Sana soracağım. Soracağım.